iktidara veriyor. Çünkü neden? Yakalamış iki damarını. Birisi din, onun içinde bir de mezhepçilik var.
Evet.
Öbürü de hep söylüyorum, bu iç politikaya yönelik, iç politikaya yönelik bir malzeme görüyor bu hikayeyi iktidar. Yani şehitler tepesi boş kalmasın, kefenlerle her şeye hazırız. İşte buna benzer söylemleri, görüntüleri hep beraber izliyoruz kaç yıldır, on senedir en azından.
Evet.
E şimdi böyle olduğu zaman, çünkü iktidar bunun meyvesini topluyor, seçimlerde topluyor. Seçimde dikkat et, iktidar hiçbir şey söylemiyor. Yani fabrika yapacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız, yok öyle bir şey.
Evet.
Yani zam yapacağız, e, karşı taraf emeklilere, C H P için söylüyorum, Kemal Bey diyor ki işte on bin lira şey vereceğim, ikramiye vereceğim. E, iktidar diyor ki ben bin lira vereceğim, gidiyorlar iktidara veriyorlar. Çünkü neden? Yakalamış iki damarını. Birisi din, onun içinde bir de mezhepçilik var.
Evet.
Öbürü de e, milliyetçilik, onun içinde de biraz da radikal milliyetçilik var. Hadi öyle diyelim. Yakalamış o damarı, çok güzel yakalamış. Dikkat et, her konuşmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan her konuşmasında, mümkün değil, her konuşma, konu ne olursa olsun hiç fark etmez. İlla buraya getiriyor konuyu.
Getiriyoruz konuyu.
Eskiden işte Bay Kemal oradan getirir, Bay Kemal'e bindirirdi. Şimdi de Özgür Efendi'ye bindiriyor. Çünkü yakalamış o damarı ve toplumda onun karşılığını görüyor. Ne yazık ki görüyor. Şimdi dolayısıyla demin de söyledim, o zaman Özgür Efendi tırnak içinde